Selam dostlar, ben Süleyman. Bilinçlenmemiz gereken o kadar çok konu var ki ama biz önce başımıza gelsin sonra bir çaresine bakarız modundayız. Başımıza gelmeden anlayamıyoruz çünkü. Hatta boşuna dememişler bir musibet bin nasihattan iyidir diye. Doğal afetlerde değil sadece, felaketlerde de aynı şekilde. İşte yangın bunun örneklerinden birisi. Benim de yakın bir zamanda başıma gelmiş bir olaydır bu. Hani çocukluğumuzun geçtiği o sobalı dedemizin, babaannelerimizin evleri vardır. Yani hepimiz o günleri yad ederiz, o günleri hatırlarız. Kimimiz seksenler der, kimimiz doksanlar. O kerpiç binaları, tahta yapıları, o eski ama samimi evleri hatırlayın. Bayramlarda el öpmeye gittiğiniz, gidince de çocuk olduğunuz o evler. elli yaşında da olsan çocukluğun hep karşındadır o evde. Kapısının önünde tahta oyuncağınla oynamışsındır. Saklambaç oynamışsındır sokağında. Yakartop, istop, çelikçomak, uzuneşek, seksek, misket ve daha bir sürü oyun. Ama asla kalamaroyunu değil. Yatağın altından az film izlemedin babanla buyur numarası yaparak. Akşam ezanından sonra evde olacaksın sözü. Akşam yemeğiyle soba arkasında uyuyakaldığın anı. Soba üstündeki portakal kabuğu ve kestaneleri. Hatta soba üstünde kızaran ekmeğin üzerine tereyağı sürerken çıkan o çıtır çıtır sesi. Kısaca çocukluğun özlemini duyduğun o kerpiç bina işte. İçinde çocukluğuna ait hatıralar, eşyalar, fotoğraflar, anılar, ne varsa hepsinin yandığını düşün. İşte o yanarken yanan ev değil de sanki çocukluğunmuş gibi. İşte o zamanlar sanal oyunlar veya sanal dünya yok. Sen bir şeylerin kölesi değilsin. Yani bu yeni bir şey değil. Geçmişte de insanlar üç kuruşa köle gibi çalışıyorlardı. Ama hiç olmasa çocuklar özgürdü. Sokakta oynarlardı, sokakta koştururlardı. Şimdi onlara ait şeyleri de ellerinden aldılar. E baktılar ki çocuklar sokakta oynayarak hayal dünyalarını çok fazla geliştiriyorlar. Onları da içeriye tıkmanın bir yolunu buldular. Bilgisayar oyunları. Onları da bir kalıba soktular ve hayaller öldü. Mimar Sinan o günün teknolojisiyle bugün bile hala yapmakta zorlandığımız yapılar inşa etti. Dünyanın en zeki insanları olarak hala Einstein ve Tesla'yı gösterebiliyoruz. Peki neden? Çünkü onlar nasıl yapacaklarını Google'a sormuyorlardı. Onlar düşünüyorlardı ve üretiyorlardı. Düşündükçe de zekaları gelişiyordu. Ama şimdi insanlara en basit soruları dahi sorsan hemen alttan çaktırmadan Google'a bakıyor. Sana bu şekilde cevap veriyor. Hani düşünüp de bulayım diye bir şey yok artık. Zekayı zorlamazsan gerileme başlar. Zeka da kaslar gibidir. Çalıştıkça gelişir. Sen en basit soruyu bile düşünmeden Google'a sorarsan zekada bir gelişim bekleyebilir misin? Ama zeka ile ilgili problemler çözer ya da sürekli araştırma yaparsanız veya kitap okursanız zihin kapılarını ardına kadar açarsınız. Neyse, konumuza gelecek olursak sizi yanan çocukluğum ve hatıralarımın görüntüleriyle baş başa bırakmak istiyorum.
Sen gideli buradan kaç zaman geçti? Ne oldu kalbime ayrılığı seçti. Sen gideli buradan kaç zaman geçti? Ne oldu kalbime ayrılığı seçti. Bitmesin dedim, gitme istedim. Ayrılık çok zor, söyleyemedim. Bitmesin dedim, gitme istedim. Ayrılık çok zor, söyleyemedim. Yanıyorum gitme kal diyemedim ben sana. Kızıyorum kendime, ah gururuma. Yanıyorum gitme kal diyemedim ben sana. Kızıyorum kendime, ah gururuma. Sorma kalbim bana, sorma neden. Senden ayrı olamaz, yapamaz bu beden. Sorma kalbim bana, sorma neden. Senden ayrı olamaz, yapamaz bu beden. Bitmesin dedim, gitme istedim. Ayrılık çok zor, söyleyemedim. Bitmesin dedim, gitme istedim. Ayrılık çok zor, söyleyemedim. Yanıyorum.
Yandı bitti kül oldu hikayesi gibi değil mi? Önleminizi yanmadan önce alın. Önleminizi depremden önce alın. Önleminizi selden önce alın. Başınıza gelse dahi hafif atlatırsınız en azından. Bugüne, bu ana sahip çıkın dostlar. Bugün geleceğinizin temelidir. Bugün yapılan her şey geleceği inşa eder. Bugün alınan önlemler geleceğe daha umutla bakmanızı sağlar. Haydi bugününüze sahip çıkın ki gelecek güzelleşsin. Kalın sağlıcakla.
Hadi kalın sağlıcakla. Ben gene gelirim.